Şimdi bu Serdar Öktem'le ilgili soruşturmada savcılık benim size şu an anlattığım akışı doğrulayacak bazı şeyler söyledi. Şimdi bakın savcılık belgelerinde ne diyor? Diyor ki Serdar Öktem İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı diyor ki burada özetle, bir saniye şöyle biraz yavaşlatarak size göstereyim. Diyor ki adı geçen şüpheliler diyor Serdar Öktem'in öldürülmesiyle ilgili kim? Siirtli Naci, Naci Yılmaz, Uğurcan Gündoğmuş, Beratcan Gökdemir. Yani benim anlattıklarımı bu ittifakı aslında doğruluyor. Ve diyor ki savcılık ayrı zamanda Casper'lar, Çirkinler, Şirinler ve Çingene lakaplı Ümit Yalçın çeteleri bir tarafta. Bakın Casper'lar, Çirkinler, Şirinler ve Çingene Ümit, Ümit Yalçın çeteleri bir tarafta. Siirtli Naci, Daltonlar grubu ve Gündoğmuşlar çetesi diğer tarafta diyor. Ve burada savcılık yine ittifak kararıyla bu cinayetin işlendiğini söylüyor. Ve diyor ki sosyal medya paylaşımları, haberler, istihbarat çalışmaları ve Daltonlar suç örgütü mensuplarının vermiş olduğu ifadelerde Serdar Öktem'in Casper'ların parasını akladığı, Casper'lar ve suç örgütüne hasım suç örgütü aleyhine bilgiler aktardığı belirlenmiştir. Serdar Öktem bu nedenle çetelerin hedefi haline geldiği belirtiliyor. Yani diyor ki Serdar Öktem Max lakaplı Mehmet Sabri Şirin ve Casper'lar suç örgütünün lideri Hamuş lakaplı İsmail Atız'la birlikte Serdar Öktem çalışıyordu. Dolayısıyla Daltonlar grubu da bunu, Daltonlar, Gündoğmuşlar ve Siirtli Naci de bunu bu şekilde öldürdüler.